Gelin adayları ekran başına muhteşem bir gelin makyajının sırları ve makyaj trendleri. Sakın kaçırmayın.
Tonight, I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay at your feet. 'Cause boy, I was made for you. And boy, you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? La da da. Tonight, I wanna see it in your eyes. Oh.
Güzel bir gelin olmak için gelinlik kadar o gelinliği tamamlayan makyaj da çok önemlidir. Gelinin düğündeki güzelliği ömür boyu saklanacak görüntü ve resimlere de yansıyacaktır. Biz de gelin adayları için uzmanından kusursuz makyajın tüyolarını aldık. Bakalım nelermiş başarılı bir makyajın sırları.
Şu anda neredeyim? Tabii tahmin edemeyeceksiniz. Biraz sonra bana gelin makyajı yapılacak ve e, işinde üstad Nursun Yıldız yapacak gelin makyajını. Tabii havalar güneşli, artık ısınıyor. <laughs> Herkes kıpır kıpır. Kır düğününü tercih etmeyi, asil olmayı tercih edenler e, biraz sonra gelin makyajının adım adım nasıl yapıldığını izleyeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Tabii Nursun Yıldız'ın prensipleri var. Kesinlikle makyajsız geleceksiniz ya da makyajınız varsa temizleyeceksiniz. Çünkü o çok farklı bir çalışma yapıyor. Her şeyi e, en ince ayrıntısına kadar kendi adım adım yaptığı için sıfır makyajsız olmanız lazım. Benim şimdi olduğum gibi. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Evet sevgili seyirciler, şu anda makyaj yapımına başlanacak. Ben heyecanla bekliyorum. Sıfır makyajsız kendimi Nursun Yıldız'ın ellerine teslim ediyorum. Evet Nursun Hanım, söz sırası sizde. İlk aşama olarak ne yapacağız şimdi? Şöyle yatıyorum.
Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah gerçek gelinliğinizi de görürüz Zehra Hanımcığım.
İnşallah, inşallah.
Allah o günleri de göstersin.
İnşallah.
Şimdi ilk aşama alt temizliğinizi yaptık, suru yüzünüzün.
Hı hı. Hı hı.
E, nemlendiricimizi sürdük. E, zamandan tasarruf olsun diye biraz daha seri çalışmamız gerekiyor. Şimdi fondötenimizi süreceğiz.
Evet.
Ben kendimi sizin ellerinize bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
'Cause every time
Şimdi havalar gayet güzelleşti ve yaz zamanı, bahar zamanı. Artık bir kır gelini havası vermemiz gerekiyor güzel gelinlerimize.
I want this to last, need you by
Boynunuzla e, suratınız mutlaka doğru orantıda renklendirilmeli. E, buna çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet.
E, farklı renkte olunca şıklığı ortadan kalkar.
you go, want you in my life.
Gelin olmak başlı başına zaten güzellik demektir. O bembeyaz, saf, tertemiz rengi giydikten sonra yüzde frapan dediğimiz şekilde abartı renklerde yoğunluk kullanırsak o masumiyeti yitirir. Kalitesiz işlem olma şansım yok benim ee, Zehra Hanımcığım. Ee, yani buna izin vermediğim için yani olmaması gerekiyor.
Evet, çünkü siz...
Çünkü benim bir ismim, bir duruşum, bir titrim var. Ee, bana güvenle geliyor insanlar. Bu güveni asla sarsamam. Ee, zaten de e, çok sevdiğim bir cümle var. <clears throat> Ticarette en büyük hile dürüstlüktür diye. Ben o felsefeye çok inanıyorum ve son derece de onu uygulayan bir kişiyim.
'Cause every time we touch,
Çok yoğun bir işlem gibi görünüp ki öyle ama sonuçta yine eşittir sadelik ve duruluk keşfedilmeli.
Evet.
Bahar da zaten yoğunluğu kaldırmaz ki Zehracığım. Yani kesinlikle bahar bir hafifliktir, kuş gibi hissederiz deriz ya kendimizi de. Hani her açıdan böyle olmalı, bir hafif bir duruluk, bir sadelik.
Want you in my life. Your arms are my castle, your heart is my sky.
Nursun Hanım, bu e, makyaj konusunda tabii kişinin e, hani yüz şekli değil mi de çok önemli.
Tabii, tabii, tabii.
Yani belki istediği makyaj tarzı vardır. Hani gözlerine mesela uygulanmasını istediği bir makyaj tarzı vardır ama gözleri bunun için uygun olmayabilir. Yine ona siz karar veriyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki onu anlatıyorum. Ee, örneğin e, çok iri gözlere, dışarıya çıkık e, anlamdaki iri gözlere açık renkler çok kullanamazsınız.
Evet.
Onları çok daha fazla irileştirir ve öne doğru göz e, merceğini öne doğru çıkarır. O da çok şık durmaz. E, birazcık e, iri göze ve ufak göze ya da e, gözün rengine göre de çok doğru orantıda gitmeli makyaj. E, diğer etmenlerde e, kıyafetiyle, yaşıyla, e, tarzıyla, yani sonuçta hep eşittir tarza geliyoruz dikkat ederseniz. Herkesin kaldıracağı, herkesin taşıyacağı bir makyaj şekli vardır kıyafette de olduğu gibi.
Get this feeling. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side.
Estetik almış başını giden bir sektör olduğu için e, mutlaka takip etmek zorundayız. Yaptığımız işin arkasında durmak zorundayız. Sıradanlığı ve e, geri kalmışlığı e, uygulamamalıyız. Çünkü her gün birçok şey değişebiliyor. E, her yıl şu renkler moda, bu renkler moda konusu gibi e, gelin makyajı şöyle, giysiler böyle, her şey yenileniyor. Dolayısıyla onu takip etmek zorundayız başarıyı elde etmek için.
Forgive me my weakness, but I don't know why.
Nursun Hanım, şimdi ne yapıyoruz? Göz makyajında gölgelemeler mi yaptık?
Şimdi göz makyajı çok hafif, evet evet gölgeler yaptım.
Hı hı.
Şimdi uçlarına biraz yarım eyeliner çekiyorum. Yarım eyeliner'ın da şıklığı bir başka. E, tümden çekmiyorum. Daha çekik ve iri göstermesi için gözünüzü.
Hı hı.
Daha şık göstermesi için.
I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch,
Biraz hafif, daha bronz ve e, altın renklerini kullanmaya gayret ettim. Teninizin rengi bunu çok güzel taşıyacağına inandığım için.
Hı hı.
want you in my life. Your arms are my castle, your heart is my sky. They wipe away tears that I cry. Oh, the good and the bad times, we've been through them all. You make me rise when I fall. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could
Gerçekten yine döktürdün. <laughs> Neler söyleyeceksin sevgili izleyicilerimize?
Ee, Zehracığım, e, çok teşekkür ediyorum güzel sözlerin için. Hakikaten çok güzel olduğunu ben de hepimiz görüyoruz. Ee, seyircilerimiz de beğendiyse e, cidden çok mutlu olurum. Çünkü beğeni bizim işimizde tek sermayedir. E, ne kadar beğeniliyor isek, ne kadar seviliyor isek o derecede de e, yaratıcılığımız yükseliyor. E, sanatta çünkü sınır yoktur. E, benim işim de bir sanat olduğu için e, her seferinde farklı şeyler yapmama, çok daha güzele doğru gitmeme neden oluyor bu beğeni e, durumları ya da sözcükleri, iltifatlar. Ben çok teşekkür ediyorum. Siz beğendiyseniz çok sağ olun.
'Cause every time we touch, I feel static. Every time we kiss, I reach for the sky. Tonight, I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay at your feet. 'Cause boy, I was made for you. And boy, you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? La da da. Tonight, I wanna see it in your eyes.